Sevgili hemşerilerim, sayın milletvekillerim, sayın belediye başkanım, sayın siyasi partilerimizin il başkanları, sivil toplum örgütümüzün başkanları, Nevşehirler, yaklaşık bir hafta önce İstanbul'da, üç gün önce Kayseri'de ve daha önce terör olaylarında kaybettiğimiz polis, asker ve sivil vatandaşlarımıza, kahraman şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, ailelerine ve Türk milletine başsağlığı diliyorum. Yaralı gazilerimize de acil şifalar diliyorum. Yaklaşık otuz yıldır ülkemizi bölmek, parçalamak, Türk milletine diz çöktürmek için uğraşan Haçlı Siyonist İttifakı P K K'sıyla, D A Eş'iyle, FETÖ'süyle son zamanlarda toplu bir mücadele içerisine girmişlerdir. on beş Temmuz'da ülkemizi işgali başaramayanlar arkasından ekonomik savaş, şimdi de peş peşe hain saldırılarıyla moralimizi bozmak istiyorlar. Bugün dünden daha birlik ve beraberliğe ihtiyaç olduğu önceliğimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ilelebet yaşaması için gerekli çabayı sarf edilmesi ediliyor. Bu millet dün Çanakkale'de nasıl yedi düvele karşı mücadele edilmişse bugün de sevdamız ülkemiz için, bayrağımız ve ezanımızın susmaması için terör örgütlerine karşı milli bir seferberliğe hazır olduğumuzu, bu uğurda dün şehit olduk, gazi olduk, bugün de şehit olmaya, gazi olmaya hazır olduğumuzu beyan ediyoruz. Değerli başkanlarım, değerli hemşehrilerim, terör örgütleri, FETÖ ve P K K, bunların hamili dış güçler, A B D, Avrupa ve İsrail. Şunu iyi bilsinler ki Türkiye Cumhuriyeti'ni bölmeye, parçalamaya kimsenin gücü yetmez. Nevşehirler olarak bu uğurda ne yapılacaksa onu yapmaya hazırız. Bunun en son örneğini on beş Temmuz'da birliğimiz, beraberliğimize sağladık. Türk milleti dimdik ayakta durdu. Birçok badireden geçen bu millet el ele vererek ülke, ülkemizi savunması için ne yapılacaksa bir kez daha haykırıyorum. Nevşehir burada ne yapılacaksa o, o, o olacak. Sayın Cumhurbaşkanım, verdiğiniz mücadelede vatan savunmasında sizi yalnız bırakmayacağımıza Nevşehir'den söz veriyorum. Sevdamız Türkiye Cumhuriyeti'dir. Sayın Gazi Meclisimiz, İdamı gündeminize almanızı bizlere vereceğiniz en büyük hediye olacaktır. Bu alçaklar, bu namussuzlar idam edilmelidir. Türk milleti canı gönülden bunu istemektedir. Bundan iç savaş şartlarını oluşturmak için yoğun ve şeytani planlar yapmalarına karşı her zamankinden daha fazla bir ve beraber olarak yolumuza devam edeceğiz. Düşmanları sevindirmeyeceğiz. Teröre karşı mücadelede tüm vatan saatinde devletin bütün imkan ve kuvveti öncülüğünde milli dayanışma fedakarlığını yerine getireceğiz. Türkiye'yi bölmeye, milleti birbirine düşürmeye hiçbir alçak ve namert hevesin gücü yetmeyecektir. Şanlı tarihimizde görüldüğü üzere bir öldüysek bin doğacağımızı, şehit ve şühedanın hatırına yüz çevirmeyeceğimizi, vatan ve bayrak, bayrağa yan bak gözle bakanın eşkıya ve ortaklarının perişan edileceğinin tüm Türkiye'nin, tüm dünyanın bilmesinde fayda var. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. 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 Muhtim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah Bismillah. Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Va'fu anna ya Rahim. Va'fu anna ya Kerim. Vaghfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey alemlerin sahibi, gönüllerin hakimi olan, ey varlığımızın ve yokluğumuzun, açlığımızın ve tokluğumuzun, hayatımızın ve mematımızın yegane sahibi olan Ulu Allah, bizleri dini İslam üzere yarattın, dinine hizmetkar yaptın, bu doğru ve nurlu yoldan ayırma ya Rabbi. Bizlere cennet gibi bir vatan ihsan eyledin, sana hamdolsun ya Rabbi. Bizleri ezan ülkesinde, minare gölgesinde yaşattın, sana hamdolsun ya Rabbi. Bizlere bin yıldan beri İslam'ın bayraktarlığı şerefini lütfeyledin, sana hamdolsun ya Rabbi. Bizlerin bu bayraktarlığını, bu gelişmişliğini çekemeyenlerin saldırılarıyla karşı karşıyayız. Muhafaza eyle ya Rabbi. on beş Temmuz'da hedefine ulaşamayanlar değişik metotlarla birliğimize, beraberliğimize, gelişmemize göz dikiyorlar. Fırsat verme ya Rabbi. Birliğimize ve beraberliğimize göz dikenlerin gözlerini kör eyle ya Rabbi. Yurtlarını dar eyle ya Rabbi. Ahiretlerini nar eyle ya Rabbi. Bu vatan kolay vatan olmadı. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Her karış toprağı şehit kanlarıyla sulanmış olan bu toprağımız için, birliğimiz, beraberliğimiz için, ezanımız, bayrağımız için İstanbul'da, Kayseri'de, on beş Temmuz'da Türkiye'nin her bir tarafında nice gençlerimiz, nice canlarımız toprağa düşüyor. Cümle şehitlerimizin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Taksiratlarını affeyle ya Rabbi. Tüm şehitlerimize, peygamberlere, salihlere, sıddıklara komşu eyle ya Rabbi. Bizleri de şefaatlerine nail eyle ya Rabbi. Yevmi kıyamette bizleri de onlarla beraber haşr-ı neşreyle ya Rabbi. Vatanımız için, milletimiz için, bayrağımız için, ezanımız için, mukaddes değerlerimiz için görev yapan Ordumuza, askerimize, polisimize, güvenlik güçlerimize nusret eyle ya Rabbi. Yardım eyle ya Rabbi. Melekler ordunla yardım eyle ya Rabbi. Hepsinin canlarını sana emanet ediyoruz, muhafaza eyle ya Rabbi. Onlara hile yapan, tuzak kuran, onlara bombalar patlatan hain teröristleri kahru perişan eyle ya Rabbi. P K K'sıyla, D A Ş'ıyla, FETÖ'süyle, D H K B C'siyle bütün teröristleri lanetliyoruz. Kahru perişan eyle ya Rabbi. Kahru perişan eyle ya Rabbi. Kahru perişan eyle ya Rabbi. Şu aziz milletimizi ezanına, bayrağına, vatanına sevdalı olan bu aziz milletimizi bayraksız bırakma ya Rabbi. Ezansız bırakma ya Rabbi. Vatansız bırakma ya Rabbi. Birlik ve beraberliğini daim eyle ya Rabbi. Kaim eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Biz çok şeyler düşünür, çok şeyler isteriz. Rızana uygun olan isteklerimizde bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena firli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ya Rabbel alemin. Ümmeti Muhammed'e yardım eyle. Halep'teki kardeşlerimize yardım eyle. Irak'taki kardeşlerimize yardım eyle. Şu anda mücadele eden, mücahede eden polislerimize, askerlerimize yardım eyle. Devlet adamlarımıza yardım eyle. Görüşlerinde isabet lütfeyle ya Rabbi. Her türlü kazalardan, belalardan, tuzaklardan, hilelerden onları da muhafaza eyle ya Rabbi. Milletimizi birlik ve beraberlik içinde, bolluk ve bereket içerisinde ebediyen bahtiyar eyle ya Rabbi. Devletimizi hak ve adalet üzere ebediyen payidar eyle ya Rabbi. Her türlü hayırları lütfeyle, her türlü şerleri def eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bi hurmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Azameti hudara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu Esselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulü, günahlarımızın affı için, ölmüşlerimizin, şehitlerimizin ruhu için, hayatta olanlarımızın sağlık, sıhhat, selameti için, vatanımızın, ülkemizin birliği, beraberliği, bölünmez bütünlüğü için, Allah rızası için El Fatiha.
Değerli katılımcılar, değerli milletvekillerim, belediye başkanım.